Onun hikayesi ne yıldızların ateşinde ne de okyanusların tuzunda başlar. O, yeryüzünün en eski kayalarında, fosfat minerallerinin içinde milyarlarca yıldır sabırla bekleyen bir ruhtur. Zamanın ve erozyonun yavaş fısıltısıyla toprağa karışır ve yaşam döngüsüne katılacağı o anı bekler. Bitkilerin kökleri toprağın bu sessiz hazinesini emer ve onu kendi dokularına katar. Hayvanlar bitkileri yediğinde fosfor yaşam zincirinde bir üst basamağa tırmanır. Nihayet besinler yoluyla vücut imparatorluğuna giriş yapar. O gösterişsiz ama vazgeçilmez bir yolcudur. İmparatorluğa giren fosforun büyük bir kısmının ilk durağı kalsiyumun şantiyesidir. Burada kalsiyumla kaderini birleştirir ve hidroksiapatit adı verilen o muhteşem kristal yapıyı oluşturur. O, kemiklerin ve dişlerin sadece sertliğini değil, aynı zamanda esnekliğini de sağlayan kalsiyum tuğlalarını birbirine bağlayan hayati harçtır. Ancak fosforun asıl dehası yapıdan öte enerjinin kendisinde yatar. İmparatorluğun enerji para birimi olan ATP, adenozin trifosfat, gücünü adındaki o 3 fosfat bağından alır. Fosfor, enerjinin depolandığı ve gerektiğinde serbest bırakıldığı o yüksek enerjili bağların kilit taşıdır. O olmadan magnezyumun koruyacağı bir enerji olmazdı. Fosforun dehası burada da bitmez. O imparatorluğun en kutsal emanetinin, yani genetik kodun yazıldığı DNA ve RNA moleküllerinin omurgasını oluşturan temel bir mimardır. Şeker molekülleriyle birlikte o çift sarmalın veya tek zincirin üzerinde bilgiyi taşıyan bazların dizildiği iskeleti örer. O olmadan hayatın bilgisi yazılamaz veya kopyalanamazdı. Her bir hücre kalesinin duvarları, yani hücre zarları büyük ölçüde fosfolipid adı verilen moleküllerden oluşur. Fosfor bu moleküllerin baş kısmını oluşturarak hücrenin içini dış dünyadan ayıran o hayati bariyerin hem yapısal bütünlüğünü hem de seçici geçirgenliğini sağlar. O kalelerin sadece iskeleti değil, aynı zamanda duvarlarıdır. İmparatorluk içindeki haberleşme ağında fosfor bir mesajı aktif hale getiren bir hızlandırıcı gibidir. Birçok protein ve enzim üzerlerine bir fosfat grubu eklenerek fosforilasyon veya çıkarılarak açılıp kapanır. O, hücre içindeki binlerce sinyal yolunun açma, kapama düğmesidir. Kan nehrinin hassas pH dengesinin korunmasında fosfor görünmez bir denge ustası olarak görev yapar. Fosfat tampon sistemi kanın çok asidik veya çok bazik hale gelmesini önleyerek imparatorluğun kimyasal barışını korur. Kalsiyum gibi fosfor da vücutta hassas bir dengeyle yönetilir. Böbrekler kandaki seviyesini dikkatle ayarlar ve D vitamini ile paratiroid hormonu onun emilimini ve kullanımını kontrol eder. O gösterişsiz olabilir ama hem maddeye şekil veren iskeletin hem de enerjinin ve bilginin ruhunun temelini oluşturan hayatın vazgeçilmez ikili kahramanıdır.